Annem.
Uy kuzum, uyandın mı sen yavrum? E, saati kurmamışsın, çalmayınca ben de elleşmedim uyu diye.
Oh, biz akşam film falan seyrettik ya. O yüzden geç yattık. Gitmiş Deryalar.
Gittiler kuzum, ben de onların sesine uyandım. Ceyhun, bunların evindeki üç harfliler gitmeyecek herhalde annem. Giremiyorlar evlerine insancıklar.
Ya ne bileyim ben de üstümü değişeyim gider sorarım ya.
Ha, git, dur ama ben sana bir şöyle peynir meynir bir sandviç yapayım. Onu ye öyle git, tamam mı kuzum? Ceyhun, ben Derya'ya her şeyi öğretiyorum annem. Yemek olsun, turşu olsun. Yarısını kapsa kârdır. Yine sevdiklerini yedirir sana. Oh, anasının kuzusu. Kuzu.
Karnıyarık da öğret ha.
Öğretirim. Öğre öğretirim de o biraz ustalık istiyor ya sonra.
Abisi ama bayağı tozlanmış ev. Her yer kir olmuş ya. Nasıl olsa Yaren'le Derya yapıyor ya. Zaten bir gün temizlikçi getirmedik şu eve.
Haklısın kardeşim. Nedense Kandemir abi dışında herkesin arkasını topluyoruz.
Yapma ya. Kızlar, siz babanızın evinde de böyle şikayet edebiliyor muydunuz?
Oh, çaylar filan içilmiş. Demek ki evdeler. Çal bakayım şunların kapısını.
Abi Sevilay kapıda.
Kapıyı açmıyoruz. Burada duruyoruz. Çıt çıkarmıyoruz. Çök çök. Çevirme var.
Ya siz gene ne arıyorsunuz orada? Ben size ne dedim ki dün gece? Duymuyor musunuz?
Bahsettiğiniz adam bu mu?
Evet.
Ya bakın, bu Nevizadelerin evine ben dün gece girdim. Bu Gazanfer Nevizade'nin hayaletiyle karşılaştım. Allah'ım beni korudu çok şükür. Ya dünya üzerinde karısıyla gezen tek hayalet bu olsa gerek. Çalmayın, çalmayın. Bu musibetler ses çıkınca daha çok geliyor.
Yazık. Ne saçmalıyor bu herif ya? Bravo size. Bula bula köyün delisini mi buldunuz? Biz şimdi bu adamın ipiyle mi iniyoruz kuyuya? Bravo yani. Çal şu kapıyı ya.
Ne oldu bir bak. Bak bakayım ne olmuş.
Bakın bayan, ben Nevizadelerin baş düşmanıyım. Misafirliğe geldiyseniz direkt kaçın.
Hayati ile konuşuyor abi.
Of, Sevilay lay lay, Sevilay lay lay.
Bakın bayan açmıyorlar işte. Kendileri bile giremiyor eve. Gazanfer'in hayaleti içeride.
Beyefendi siz yorulmayın oradan. Biz her türlü gireceğiz içeri. Yorulmayın boşuna. Çal şu kapıyı ya.
Kolay gelsin. Nevizadelere mi geldiniz?
Ee, evet onları arıyoruz ama evde yoklar herhalde. Nerede olduklarını biliyor musunuz acaba?
E, aslında evde olmaları lazım ama...
Bakın <laughs> Ceyhuncuğum da hırsızlık büroda komiser kendisi. Aynı zamanda Nevizadelerin de damadı oluyor.
Allah cezanızı versin.
Siz nereden tanıyorsunuz Nevizadeleri?
Biz tamamen karıştırdık galiba. Evet karıştırdık. Yürüyün arkadaşlar, daha fazla rahatsızlık vermeyelim. İyi günler.
Ne oldu bak bakayım ne oldu?
Abi Ceyhun geldi şimdi, Sevilay gidiyor.
Güzel.
Vay bak polisi görünce tırstı gitti. Hırsızlık kolay meslek mi be? Emek istiyor emek. Bak biz aylardır polise <laughs> yaşıyoruz.
Ne yaptı Ceyhun? Bakayım.
Bak bakayım.
Ben bir şey anlamadım. Kim bunlar Hayat abi?
Ya Ceyhuncuğum, çok garip şeyler oluyor. Ben sana anlatacağım hepsini ama burada ortalıkta konuşmaya tırsıyorum. Sen gel, gel bir çay içelim, ben sana anlatacağım.
Ya abi benim bir Derya ile konuşmam lazımdı ya.
Ya konuşursun sen gene, gel gel daha önemli. Ya bunlar iyice böyle ecişli, bücüşlü, korkunçlu Addams ailesi gibi bir aile oldular. Gel gel, gel anlatacağım, gel. Gel yengen çok güzel çay yapıyor. Gel atla buradan bir şey olur.
Şuraya da bir kapı yap artık Hayat abi.
Kapımı. O kadar düzenek kurdum hepsini. Yürü, yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.